Biz bilmeyen kişiye bir şey söylemiyoruz. Biz bilme imkanı varken öğrenme gereği hissetmeyen kişiye kızıyoruz. Geçen gün gene bir <laughs> paylaşımın altına adam yazmış. Ya diyor, Allah'ın nuru eksik mi de Allah nurunu tamamlayacak diyorsun diyor. Allah Allah, bakıyorsun şimdi. Yahu bu acaba neyi yaşıyor? Ondan sonra diyorum ki ya sen cehaletin dibini yaşıyorsun. Git bir öğren gel. Yorum yazıyorum. Ya diyor ben diyor senin söylediğini söylüyorum. Ya arkadaş sen Google'a girip Allah nurunu tamamlayacaktır. Ne demek diye yazsan Google'a, Enter tuşuna bassan orada sana gösteriyor. Veya git bir cami hocasına sor, hocam böyle böyle bir laf var, bu ne diyor diyebilirsin. Google'a sorsan zaten çıkıyor. Sen hiçbir öğrenme gereği hissetmemişsin. Kendini hiç yormamışsın. Geliyorsun itham eder gibi. Ya böyle şey mi olur diyorsun. Ben tabii ki sana böyle cevap vereceğim. Ne diyeceğim? Ben seni mi eğleyeceğim çocuk eyler gibi? Git öğren. Öğrenme imkanın varken öğrenmiyorsun. Sen geldiğinde bana M eşittir mc kareyi sordun. Ben sana böyle mi dedim? Ulan ne kadar cahil adamsın. Niye? Öğreneceğin bir yeri yok ki. Tabii ki buradan öğreneceksin. Ona buradan öğren ama öğrenebileceğin bilgileri sen öğrenmiyorsun. Bir de itham eder şekilde yazıyorsun, konuşuyorsun. Yok, o kadar değil. Yani ilminde bir ağırlığı var arkadaşlar. İlmin bir ağırlığı var. Onun için çocuk oyalayacak halde değiliz. Bir adam dese ki ya arkadaş ben bilmiyorum bak. Bana bir anlat. Tamam hemşerim sana anlatalım. Ama ben bilirmiş gibi yapıyorum. İşte oradan bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum. Olmaz. Niyetine göre davranışla karşılaşırsın. Neyle gelirsen onu alırsın. Edeple gelirsen lütfa uğrarsın. Edepsiz gelirsen lütfa uğrayamazsın.